Bu ne düğüm oluyor şimdi?
Kamyoncu.
Kamyoncu.
Bu kamyoncu düğümünü beceremiyorum ya. Öğreneyim bari.
Hocam düğümler çok zor. Sırf o yüzden şu kaptan ehliyetini almayacağım. Alamayacağım daha doğrusu.
Bak kamyon ehliyetinin şeyi nasıl biliyor musun? Bak.
O kadar. Ha, anladım.
Ha, abi bu işi iyi bilir çünkü.
Bunu yaptıktan sonra buradan geçiriyorsun, asılıyor.
Ne yapayım? Buradan geçince tamam. Tamam, biliyorum da.
Zor, kolay değil.
Önce şurası. Şöyle yaptık.
Abi sen zaten tırcıydın değil mi?
Şöyle yaptık değil mi?
Tabii.
Böyle mi yaptık?
He.
Ondan sonra bu da buradan mı geçiyor?
Tamam, çek onu. Onu bağlayacağın yere bağla, buradan çek böyle asıl. Gelir. Anladın?
Ha, anladım. Buradan gelecek.
Şuradan şu gelecek, şu.
Şu gelecek. Tamam, anladık. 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 Anladık işte bak öğrendim.
Bir yapın görelim ama öyle yok.
<laughs> Yok ya, numara yok.
Not vereceğiz hocam tabii.
<laughs> Bak şöyle şöyle, tamam mı?
Evet.
Yaptım şimdi buraya şimdi.
Evet.
Ondan sonra bunu buradan geçiriyoruz.
Bırak.
Ondan sonra da bunu aşağıya bağlıyoruz.
Ha.
Ondan sonra çekiyorsun.
Bak şimdi vereyim şimdi bir dakika. Bak şimdi yapıp kaptana vereceğim.
Bunun peki matematiksel formülü nedir hocam?
Yok, matematiksel formülsüz yok.
Matematiksel formülü yok.
Yok.
Çek abi orada.
Orayı bir daha şey yap.
Ha yavrum benim be. Ne de öğrenmişim ama ha.
Vay be hocam. Sizden kamyoncu olur.
Evet.
Tamam işte süper. Şimdi
Az, az daha gelsen iyi olur hocam.
Geleyim. Tamam mı?
Az daha gel. Ha.
Ne oldu be?
Koparttın hocam, çat etti.
İyi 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 olsun.
Tamam o naylon ya, bak başladı oradan kopmaya.
Bağla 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 bağla. 3-4 tane atarsan böyle gergiye de gerek kalmaz herhalde. Tamam.
Tamam. Ben de bu işleri öğrendim be.
E hocam o zaman biz bir kamyon alalım, kamyonculuğa başlayalım.